Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dostlar. Bugün o gün. Artık kümes yapımına başlıyoruz. Kendin Yap videoları da böylelikle start almış olacak. Biliyorsunuz her gittiğimiz yerde bir kümes yapıyoruz. Bu da bizim 3. kümesimiz olacak. Ama en uzun süreli kullanacağımız kümes olacak inşallah.
Ustalık eserine başlıyoruz.
Bidonla.
Özellikle sen sinirli, <laughs> o kafandaki bidonla hiç ciddiye alamıyorum seni Filiz.
Sen çekiyorsun.
Görmüyorum. Ya şimdi ikiniz de direkt sinirlendiniz yapamayınca.
Ya yorgunum bak gerçekten, çocuklar bir yandan temizlik yapmaya çalıştım, yemek. Yoruldum, onunla alakası yok. Sen de bir de.
Evet, kendimize çok güzel bir alet çantası hazırladık. Şimdi ben tabii komple alet çantamı aşağı götürmeyeceğim. Bugün taşlamayla çalışacağız. O yüzden taşlamayı ve bir pilimi alacağım. Aşağı araziye gideceğim. Çünkü daha önceden size aslında bir yapı göstermiştik. O yapıyı parçalamaya başlayıp kümesimizi oluşturacağız.
Ama tabii Deniz ya, şimdi sen o çalışmayı yaparken bir gözlük almadık. Geçen sefer de bunu konuşmuştuk, hatta iş güvenliği önemli. Bununla alakalı bayağı tehlikeli görüntüler izledik.
Tehlikeli.
O yüzden biraz korkuyoruz. Güvenlik için nasıl bir önlem alacaksın?
Tabii onu atladık, atlamamamız gerekiyordu aslında da. Bir pet şişe var mı? Su şaşalı. Şöyle 5-10 litrelik.
Var.
Boş varsa getirirsen ben ondan önce ufak geçiştirmelik bir çözüm bulayım. Oradan aşağıya çalışmaya ineyim.
Bu var, olur mu?
Olur olur.
Ne yapacaksın ki bunu? Nasıl yapacaksın?
Bak, böyle maske gibi bir şey düşündüm. Taşlamamıza pilimizi takalım. Şöyle taşlamamızı kullanarak taşlamadan zarar görmemek için bir şey yapalım.
İlk olarak taşlamayı böyle kullanacaksın. Bu arada bu taşlamayı aldığımızda ve ekipmanların donanımını aldığımızda çok güzel bir kutu açılım videosu çekmiştik ama onu bir kutu açılım videosu gibi düşünmeyin. Çok keyifli bir gündü. Hatta ben taşlamayı denemiştim. Vidalamayı da denemiştim. Çok çok keyif aldığımız bir gündü. İzlemeyenler mutlaka o videoyu da izlesinler bence.
Şimdi tabii bu aletleri çok iyi kullanan profesyoneller bana kızabilir belki. Ya bu öyle mi yapılır, bu böyle mi yapılır? Biz de yapa yapa öğreneceğiz.
Nasıl kullanacaksın?
Bak şöyle yaparken şöyle tuttuğum zaman bence değil mi işe yarayacak bir şey bak.
Ha. Anladım. Evet.
Yani bir şey gelse bu en azından bir arada bariyer oluşturur.
Benim sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Birazdan follu taşırız seninle de birlikte. Ben şu aşağıdan ihtiyacım olan parçaları kesip geleyim. Kümes yapımında birlikteyiz zaten.
Şey ama değil mi o folluk bizim ihtiyacımız olandan çok fazla. Onda şey küçültme falan yapacak mısın?
Ya düşündüm ama onu küçültürsek zarar verebiliriz. Onu olduğu gibi kullanacağım artık. Hani her tavuğa bir folluk sloganıyla her tavuk en az bir folluğu olacak dedik ve öyle rahat rahat bir kümes yapıyoruz dostlar.
Tamam. Seçim vaadi gibi.
Aynen.
<laughs>
Evet sevgili can bağlarımız, ilk sökeceğimiz yer bu. Bunu komple buradan yok edeceğiz. Arkada da bir iki tane eskiden kümes olarak kullandığımız yapı var. Bir onu da göstereyim ben size. Evet dostlar bakın şu arkada ve burada iki tane daha önceden kümes olarak kullandığımız yapı var. Böyle çatısı matısı vesairesi her şeyi olan. Oh, şöyle bir göstereyim size içini. Hatta o folluklardan bir tanesi de burada. İki tane vardı. Bu telleri vesaireyi, çatıyı, buradaki demirleri, her şeyi söküp yukarıda yapacağımız yapılarda kullanacağız. Şimdi de tüm bu yapıyı sökmeye uğraşmayacağım şu anda. Bunun çatısını kullanacağım kümesim için. Ama bana önce şu yandaki profiller gerekiyor. Bugün bunu parçalayıp yukarı çıkartacağım. Yukarıda da yine bizim tavukçuluktan kalma tüneklerimiz vardı metal profillerden. Bu ve onlarla kümesimi yapmaya başlayacağım. Evet sevgili dostlar, şu uçtaki ben pinleri kesmeye çalışıyorum. Bunları kesersem bu da birbirinden ayrılır diye umut ediyorum. Öyle.
Bakın burada bir semender vardı ama kaçtı mı? Ha, burada. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Küçükken ben bunları yakalar beslerdim. Korkma korkma. Evet dostlar, buradaki işim bitti. Benim korkum sonuçta burada bir 45 dakika bir saattir çalışıyorum ve aralıksız çalışıyor. Pilinin yetip yetmeyeceği konusundaydı. Ama yüzümü kara çıkartmadı. Şu an hala şöyle gözüküyorsa iki tık pili var. Şöyle göstereyim, iki tık pili daha var. Oh. Bu panelleri yana ayırdım. Bunu daha sonra kullanacağım. Şimdi bunları yukarı taşıyacağım. Oh, geri kalan tüneklerimin yanına koyup bunlarla birlikte inşaata başlayacağım. Bayağı hamlamışım dostlar. Ay. Bambam işeme üstüne. Gel. Bayağı hamlamışım dostlar. Evet bambam, otur otur. Çok yorgunum oğlum. Vallahi çok yoruldum. Ay. Oy, daha bunları keseceğiz. Bugün bitirmemiz lazım. Tamam, soğuyun sonra. Akşam yürüyeceğiz sonra.
Tuzlu tuzlu hoşuna gidiyor değil mi beni yalamak? Terliyim deli gibi. Ha? Aslan. Taşlamayla kesmek istiyor musun? Taşlamayla kesmek istiyor musun?
Yemek yapıyorum. 2 dakika bekle.
Tamam gel. Ben de bir nefes alayım. Filiz de öğrenmek istiyor dostlar. Ay, öyle işlerin ucundan tutmak istiyor. Benim karım her şeye yardım etmek istiyor. Benim yaptığım sağ olsun. Oy. Şimdi ona da bir iki göstereyim. Bir iki doğa alsın, hem gönlü olsun. Hem ben biraz bu arada <laughs> dinlenmiş olayım. Ben çok daha çabuk biter diye düşünüyordum ama özellikle demirleri aşağıdan yukarı taşımak yordu. Bayağı hamlamışız. Oh. Sonra bir kümesin yerine karar verelim. Artık iskeletini oluşturmak için malzemelerimiz hazır. Zeytin toplamaktan hemen sonra da yarın zeytin toplayacağız çünkü. Babam şimdiden şöyle size göstereyim bakın. Zeytin ağaçlarının altına sergileri serdi. Yarın zeytinimizi toplayacağız. Ondan sonraki günde bunun iskeletini bitiririm. Çünkü iskeletini bitirdikten sonra tekrar aşağıyı sökmek ve oradaki işte panel ve çatıları buraya getirmek gerekiyor. İşte kapısını vesairesini. Komple aşağıdaki parçalardan yapacağız. Hiç yeni bir şey almadan. Evet, gözlüğünü almadın.
Buraya ama nasıl şey yapacağım?
Gözlüğünü de al bak, heyecan yaptın.
Bir dakika, yok tamam da şey anlamaya çalışıyorum.
O değil, üsttekini. Üsttekini sana ayarladım. Alttaki çünkü öbür parçası kesik. Bak şurada bir tırnak var.
Yok, bunun buraya tam olarak nasıl oturtabileceğimi düşünüyorum. Tersten oraya mı gireyim?
Olabilir. Gözlüğünü de al. Hadi bakalım. Filiz Hanım.
Hangisiydi ya? Şu mu?
Evet, altını ben kestim çünkü üstünü sana bıraktım.
Şu mu?
Hayır, bir alttaki şu.
Ben tutarak yapamam ki, iki elimle tutmam gerek benim için. Gerek yok.
Hayır, tek elinde tutabilirsin. Dur ben.
Yok, benim için ağır ya. Hem kesmem şey yapamam. Şurası değil mi?
Evet. Şöyle dursun.
Bir dakika, nasıldı?
Hı. Filiz yakıştı baba, böyle de kullanılırmış ha.
Bir dakika.
Tamam.
Çıktı mı? Küçük bir parçası var, keseyim mi?
Çıktı. Kes hadi. Heh.
Hı, çıktı mı?
Güzel. Gözlerinle kestim vallahi.
Bunu
<laughs> Yap bakalım.
<laughs>
<laughs> Bak öyle, ben onu öyle kullanmadım. Daha pratikmiş öyle.
göremiyorum.
Ben hep elimle tuttum.
Evet.
Şapkanın arkası olmasa.
Evet.
Dur önce bak tırnak nerede?
Burada.
Tamam.
Görüyorum.
Şimdi orayı kes. Hadi bakalım.
Ay bir dakika.
Heh.
Hepsini kestim galiba ama. Yok.
Çalıştır bakalım.
Göremiyorum bununla. Ben takmasam olmuyor mu ya?
Olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şarjım bitti.
Aha, bozdum mu yoksa?
Şarjı bitti bence bunun. Ha yok.
Şaka şaka, öyle. Sigortası var onun. Çok bastırmayacaksın öyle. Boğuyorsun.
Ha tamam.
Kapa.
Kapalı. Efendim. Sigortası varmış bakın, güvenli. Ne kadar da güvenli. Aslında görmüyorum.
Açın yanlış bir defa.
Oldu mu? Aa.
Açın yanlış, açın.
Nasıl açım yanlış? Ne demek?
İnat ediyorsun ya.
Neresi yani?
<laughs> Niye bırakmadı?
Açın yanlış derken nereden keseceğimi göster o zaman. Açın yanlış diyeceğine daha sağlıklı olur.
Hayır böyle değil, şöyle diklemesine, yani sen şuradan yaptığın için bak bunun içine girdin.
Tamam.
Tamam mı? Sen şöylemesine, diklemesine bak şurada. Şöyle değil. Şöyle. Bak bir çalıştırmadan yap. Bak öyle değil.
Neresi, nasıl?
Böyle. Bak gördün mü?
Göremiyorum ki öyle.
Ay şimdi yer belli. O üstündeyken çalıştırma. Önce
Bidon mu?
özellikle sen sinirli <laughs> o kafandaki bidonla ciddiye alamıyorum seni Filiz. Hadi olacak bu sefer.
Koptu zaten.
Hayır.
Ne kadar geç yavaşladı bu sefer.
Ucunu değiştirdim ya.
Ucundakinden mi kaynaklanıyor?
Ha? Evet.
O kadar uğraşmaya artık kopabildim.
At onu diğerlerinin yanına. Ha.
Ağlama Murat Deniz, ağlama. Bak anne ne kadar komik.
<laughs> Kaynak makinelerinin şeyi gibi.
Kafamda bidonla.
Evet. Dur, sakin ol bir önce. Bir dur. Bir düşün. Bir bakalım birlikte. Bekle. Neresinde? Ha bak şurada. Bastırmayacaksın.
Açın çok yanlış. Öyle de olmaz. Ya niye laf dinlemiyorsunuz ikiniz de? Böyle direkt. Bak gel, benim şu an olduğum yere gel. Bak bir ver onu bana.
Tamam, şurayı keseceğim işte.
Tamam bir ver bana bak göstereyim. Benim olduğum yere gel. Bak buradan şu. Tamam mı? Kafana emniyet bandını da takalım.
Boş ver onu, görmüyorum.
Boş ver yok. Ben sana öyle kazalar gösteririm ki. Ha. Daha aşağısı, yukarıdan kesiyorsun.
Görmüyorum.
Bu gözüne gelirse hiç görmeyeceğim biliyorsun değil mi?
Bir şey olmaz.
Tuşu kırmaya çalışma be baba. Tamam. Bak çıktı. Hop. Kolay değil ama değil mi?
Evet.
Ver ver. Evet, ne diyorsun?
Pek benlik işler değil.
Ben ilk aşağı indim ağlayacaktım. Bir iki bastırdım. <laughs> Dedim aletleri de aldık şimdi yapabilecek miyiz yapamayacak mıyız? Ondan sonra bir triğini buldum. Triğini bulduktan sonra oldu. Ben hızlıca bitireyim o zaman.
Tamam.
Hadi. Kardeş.
Nasıl tutuyor yüzünü baksana.
<laughs> Maşallah size. <laughs> Oo.
Bak abla enini de söylüyor. Baksana yüzünü nasıl tutuyor.
<laughs>
<laughs>
Senkronize ses çıkarıcılar.
Çok ciddi yapıyor Murat Deniz işini yani.
<laughs>
Bak bak.
Yerim sizi.
Çok güzeller.
Ya şimdi ikiniz de direkt sinirlendiniz. Yapamayınca.
Ya yorgunum bak gerçekten, çocuklar bir yandan temizlik yapmaya çalıştım, yemek. Yoruldum, onunla alakası yok. Sen de bir de
Yemek ne alemde?
Ha?
yemek şey pişti.
Ne yiyoruz bugün? Filiz, anlatsana biraz.
Nohut istemişti baba.
Evet.
Nohut yaptım, mercimek çorbası.
Evet, bak Mia da çok acıkmış.
Babamın siparişleriydi bunlar. <laughs> Bir de şimdi o sevdiğiniz şeyli var ya, zerdeçallı bulgur pilavını yapacağım.
Zerdeçallı, bir de bizim o şey iç pilav gibi ya. Kuş üzümü falan çok güzel oluyor.
Aha, evet. Öyle yapalım. Mia da çok acıkmış, tamam. Peki.
Ben o zaman hızlıca gidip şu son kesilenleri bitireyim.
Tamam.
Sonra seninle bir iki dakika başında konuşalım, ne yapacağız, nasıl yapacağız.
Tamam.
Çünkü malzemeler artık hazır olacak orada.
Murat Deniz.
Tamam.
Düşersin. Mia da merak etti babası senin bugün ne yaptığını. Ben de ona dedim ki bizim yakında tavuklarımız olacak. Baban onlar için ev yapıyor.
Evet dostlar, tüm demirleri ayırdım. Evet Filiz, bunlar yeter.
Yeterli mi şimdi? Hesapladın yani.
Hesapladım tam.
Nereye yapacağız?
İşte nereye yapalım?
Siz babamla şurayı da tarif etmiyor muydunuz?
Ya biz babamla aslında şunun arkasını yaptık ama bence oraya güzel olmaz.
Neden?
Hep çok gölgede kalıyor. Yani kışın da çünkü ısıtmak bu sefer problem olacak tavukları.
Ya ben sanki nedense hep böyle hani duvar dibi gibi.
Tam şu an bulunduğumuz yer nasıl?
Çok orta değil mi?
Ne olacak?
Ama sonra pişman olmayacağımız bir yer olması lazım.
Ucundan tutup taşıyabiliriz ama hani dibe sabit bir şey yapmıyoruz.
Ama ağır olacak.
Tabii yani.
Taşımak falan o kadar kolay değil. Yani taşımayacağımız
İşte Murat, ben, babam taşırız.
bir yere yapsak daha güzel olur. Ya şeyden dolayı diyorum şimdi sera planımız var, farklı planlarımız var.
Sera şuraya şu an bak şu dallar var ya.
Hı
Orası hep güneş alıyor çünkü.
hı.
Oraya gelecek.
Bilemedim ya, zeytinlerin arasına falan hani sirkelemek için bir şey gelmesi gerekmez değil mi? Hiçbir zaman traktör traktör. Yani ne bileyim ben böyle yapacağım şey hep duvar dibi gibi diye düşünmüştüm.
Peki.
Uzak mı oluyor?
Vallahi ne bileyim şu an bilemedim.
Aslında orası olsa kullanırsın da yani biraz şey sırtını.
Evet. Bu arada kuş sesleri falan ne güzel değil mi? Cıvıl cıvıl.
Aynen. Ya şey...
Bir haftadır kuş sesleri çok bak.
Evet.
Bilmiyorum fark ettim mi? Ben çok pisim ya. Vallahi.
Temizlenir öyle gidersin. Şey ya ben bir de şey düşünüyorum. Şimdi yarın bir gün biz böyle ördek belki farklı bir şey daha ekleyeceğiz. Hani
İşte yanına ekleyip şey yap. Hani bak şu orta böyle geniş ya.
yani eve en yakın yeri tercih etmek bana çok uygun gelmiyor. Mesela şu iki şeyin arası da çok geniş bakınca.
Bak şu ikisi odunların arasına doğru da olabilir.
Ha, odunlarla şu ağaca kadar gibi düşün.
Çünkü niye diyorum biliyor musun?
Bayağı geniş bir alan.
Biz seninle kolluğun arkasını taşıyacağız. Onu taşıdıktan sonra orayı inşa edeceğiz çünkü.
Hmm.
Hani o yeri belirleyelim.
Tamam.
Oh.
Ya dediğim gibi bilmiyorum, babamla da konuşalım, bana orası daha mantıklı geliyor. Ya bir de şey de var ya şimdi ne kadar koku olmuyor desek de yani yarın bir ördek falan koku olabilir.
Tamam.
Yani eve ne kadar uzak olursa o kadar iyi.
Ördek kokar. Uzak olursa.
Sonuçta bahçede geniş bir alan var. Planlı programlı kullanırsak biçimli de olur.
Bak bu arada ekinlerimizi sormuştu bir abonemiz, oldu mu diye.
Evet.
İstiyorsan gel bir.
Tuttu bayağı ya, hepsi tuttu.
Şöyle gidelim o tarafa doğru geç.
Gösterelim.
Fasulye diyorum ya.
Taze soğanlarımız.
Şeylerimize sırıklar da getirdik.
Taze soğanlar. Şunlar roka mı ya aradan çıkmış?
Heh. Rokalar.
Biz ekmemiştik onları.
Bak taze soğan, bak arkada pırasalara bak sen.
Şey kıvırcıklar.
Bak bakın dostlar.
Pırasalara baksana.
Kıvırcıklar. Bakın pırasalar.
Bu şeyler bezelye değil mi?
Bezelye.
Bak öne doğru şu an rokalar çok arttı ama
Bezelyeler. Evet.
yani şeyler.
Mor lahana herhalde.
Evet bakın mor lahanalar. Şurada neydi şu kırmızı marul mu? Adı neydi?
Ha Akdeniz yeşili gibi işte o kırmızı kıvırcık gibi.
Akdeniz yeşillikleri. Bakın şurada kıvırcık falan da var. Şunlar neydi? Şunlar da lahana değil mi?
Onlar da beyaz lahana.
Beyaz lahana.
Turşuluk falan hani işte kapuska parmağı.
Bak hemen hemen hepsi tuttu yani. Tutmayan yok.
Evet.
Bak mesela şu şey de enginar. Bu da enginar. Bak şurada da enginar var.
Enginarlar 7 sene değil mi?
Şurada da şurada, şurada.
7 sene aynı kök kalıyormuş.
Evet tam
O yüzden biz hani birazcık da genişliyor. Biz Sakarya'daki evimizin bahçesinde de Dursun abinin bir fidesi vardı. Enginar bayağı büyüyebiliyor. O yüzden onun için bayağı geniş alan bırakarak ekmiştik.
7 tane ektik. 7'si de tuttu. Şu an bahçe çok güzel gidiyor.
Evet.
Nazar değmesin.
Maşallah.
Bak babam da şu tarafa doğru geç bak. Sera yapacağız ya.
Hı-hı.
Seraya koymak için biberlerimizi alıyor.
Evet şurada gördüm.
Biz hem tohumdan ekeceğiz dostlar. Hem de bahçedeki biberleri böyle <laughs> teker teker koydu.
Üstlerinde biber de var. Çiçek var ya.
Var.
Dolmalık. Zaten sera da iyi olur.
Biber çünkü 7 sene mi veriyormuş çünkü öyle bir şeydi. Hızlı direkt.
Hani ay şöyle iyi olur. Kuşlar izin vermiyor.
Evet, serada kuş kuş.
Yani bir böcek mi kuş mu tamamen yani dolmalık biberlerin hepsini yemişler o yüzden. Yani en sağlıklısı bak şurada ayrıca bir tane biber var.
Evet, onun üstüne biri basmış herhalde, orada çıkmış bak biber de vermiş.
Hı?
<laughs> Minik şalvarlı gene izin vermedi.
Vermedi.
<laughs> Bir şöyle yandan tutsana şalvarını görsünler.
Meraklı.
Bu da Ase.
Ne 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 ne.
<laughs> Şalvara bak. Babakale'den almıştık değil mi onları da?
Yok. Bunu Akyazı'dan Mia'nın bu.
Şalvar nereden? Ha öyle mi?
Ha, bu Mia'nın ya.
Babakale'den de şalvar almıştık ya.
Yok o yeşil.
O başka. Tamam.
O asker yeşili gibiydi. Bu şey Mia'nın annem almıştı hatırlıyor musun pazardan?
Ha tamam.
Mia giyiyordu.
Hatırladım. Maydanozları gördün mü? Bayağı büyümüş o ektiğimiz.
Evet evet. Maydanozları bekliyorum.
Bunda.
Maydanozlarla ilk şey yapmak istiyorum ya. Mercimek köftesi bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Bununla taze soğanlarla mercimek köftesi yapalım.
Şurada başka şeyler de var dostlar. Böyle devamlı bir şeyler ekiyoruz.
Bak bak ne yapıyorsun ağzını? Ne güzel öyle bak.
Deniyoruz. Oh.
Hı, Deniz.
Mah mah. Senin o dudaklarını yerim. Hayır, bir kamera kaldı almadın, onu alamazsın.
Nasıl bu kadar güzelsin?
O ise kipastes.
Ha? Adidas? <laughs> Pocahontas.
Her yere tırmanıyor, kapı açıyor, merdiven çıkıyor. Bıraksak burada ağacı da çıkar mı?
Oh.
Çıkar.
Yakındır yani. Yakındır. Fazla uzun sürmez.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelirken, değil mi? Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ayrıca yorumlarınız için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bu arada diğer sosyal medya hesaplarımızı da takip edin lütfen.
Evet, çok tatlış videolar başlıyor.
Böyle çok... Ne oldu?
Ha?
Ne oldu bir baktın? Böyle <laughs> yapınca sanki bir şey...
Yok Evet, yani yapılacak çok şey var. Ben de lafa girecektim.
<laughs> Nefes mi? Gir aşkım. Gir, ben sonra bitiririm.
<laughs> Girmiş oldum zaten artık. <laughs> Yani kümes bambama bir yer yapalım.
Evet. Evet, Bambam'a güzel bir yuva yapmamız lazım.
Şimdi o kulübe onun için biraz küçük.
Ya ben şeyi düşündüm. Kümesi yapınca ona bitişik yapacağım Bambam'ın yuvasını da aslında. Burada çok çünkü... Ah, anneye vurulmaz cici cici. Burada çok çakal, sansar, tilki vesaire oluyor. O yüzden ben Bambam'ın yuvasıyla kümesi bitişik yapmayı düşünüyorum.
Düşünme babası.
Sus lan. <laughs> Hep böyle ya.
Hayır düşünmüyorsun. <laughs> Hayır.
Hep böyle.
Hayır düşünmüyorsun diyor.
Ha, bu sefer kesmeyeceğim. Hep böyle normalde. Biz böyle bir 30 dakika video çekiyorsak. <laughs> Tamam. O zaman baba biz böyle Mia'mız da içeride bizi beklerken o zaman diğer videolarımızda görüşürüz.
O çorba içiyor.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.